Şıkıdım şıkıdım salla. Şıkıdım şıkıdım şık. Yağlı köşe. Durun. Size sürprizim var. <laughs> Hazır mısınız? Hoş geldiniz. Yes. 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 İtaat et. Seni çok seviyorum aşkım. Thanks. Kaç dakikadır bekliyoruz? Bakayım 17 dakikadır. Ama ben video attım ya o yüzden. Son attığım videoyu izlediniz mi? Vallahi çok anlık çektim. Saniyelik. Çok şey yapamadım. Şimdi dedim yayını kaçıracağım. Aman Allah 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 dedim.